Merhabalar. Ee, şimdi sizlere e, patletli fermuar çalışması nasıl yapılır bunu uygulayacağım. Patletli fermuar arkadaşlar klasik e, gündelikte kullanılan e, kumaş pantolonlarda ve kot pantolonlarda, kanvaslarda kullanılan fermuar tekniğidir. E, çok e, zor görünür fakat kolay bir tekniktir. Şimdi sizlere bunu uygulayacağız arkadaşlar. Öncelikle biz kalıbımızı koyarak fermuarımızın takılacağı yerlere işaretlerimizi koyarak kesimimizi yaptık. Kestikten sonra arkadaşlar biz buradaki paylarımızın olduğu yere ipek telamız vardı veya sizin bez tela da olabilir. Biz bunlara bu şekilde koyarak yapıştıracağız arkadaşlar. Ondan sonra işlemimize devam edeceğiz. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Diğer tarafta. Şimdi buradaki sabun izi olan yerlerden arkadaşlar ütüyle kıracağız. Ama öncelikle biz buraya baş kısımlarımıza çıtlarımızı atalım arkadaşlar. Bakınız bu şekilde. Çıtımızı attıktan sonra biz aynı işlemi diğer tarafa da yapıyoruz. Bakınız tam buradan çıtımızın olduğu yerden bu şekilde ütüyle kırıyoruz. Evet, diğer tarafa da aynı işlemi yapıyoruz. Telalarımızı yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi biz düz tarafımıza çeviriyoruz. Şimdi öncelikle biz fermuarımızın buradan koyduktan sonra fermuarımızı nereye kadar dikeceğimizin işaretini alıyoruz. Şimdi buradan işaretimizi koyduk. Buraya kadar. Bu dişlimizin bir yarım santim yukarısına kadar. Şimdi biz arkadaşlar bunu bu şekilde çeviriyoruz ve buradan çok az öne getirerek tek taraflı fermuar çalışması gibi dişlimizin üzerine getirip ayarımızı yapıp dikmeye başlayacağız. Bakınız tam fermuarımızın orta kısmına gelecek şekilde dikişimizi yapacağız. Sonuna kadar iğneliyoruz. Şimdi buradan bir milimden makinede dikişimizi dikeceğiz. Dikmeye başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde sonuna kadar dikeceğiz. Şimdi arkadaşlar fermuarımızın kenar tarafını, e, kenar tarafını diktik. Diktikten sonra arkadaşlar biz buraya fermuarımızın altından buraya kadar çıt atacağız. Evet, çıtımızı attık. Bakınız dikeceğimiz tarafı da gördük. Şimdi biz burayı yaptıktan sonra bunu bu şekilde alacağız arkadaşlar. Şimdi bizim e, burada e, fermuarımızın üst kısmındaki dikişi dikeceğimiz yere bakınız minik bir çıt attık. Gördüğümüz gibi. Şimdi biz bu çıtımızın, bakınız çıt. Şimdi biz bu çıtımızın olduğu yere bu şekilde kapatarak fermuarımızın fermuarımızın bu tarafını getireceğiz. Bakınız çıt attığımız yer burası. Şimdi biz buradan e, bir santim içe, iç kısma, yani bu şekilde gelecek şekilde biz bir santim içeriden dikişimizi dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi dikmeye başlayacağız. Tek kat olarak arkadaşlar. Bakınız. Tek kat olarak. Yani çift kat değil. Tek kat dikeceğiz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi dikmeye başlıyoruz. Ee, burada size bir püf noktası vereceğim arkadaşlar. Şimdi biz buradan bir santimden bu dikiş dikeceğimiz yerin bir santim içinden dikeceğiz demiştik değil mi arkadaşlar? Bakınız bizim burası pantolonumuzun A kısmı. Biz pantolonumuzun A kısmını e, şimdi bakın bu şekilde ben birazdan burayı dikerken A kısmımı da birlikte dikeceğim. Buraya çıt attığım yerin olduğu yer denk geldiği için bu şekilde dengeleyerek de bu fermuarımızı buraya bir santim geriden oturtturarak tek kata dikip e, çok güzel bir sonuç elde etmiş olacaksınız. Şimdi bu şekilde dikmeye başlıyorum arkadaşlar. Şimdi tek kat olarak fermuarımızı dikiyoruz. Tam kenar kısmından dikmeye başlıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bakın arkadaşlar, biz burada fermuarımızın olduğu yere geldik ve bunu bu şekilde çevireceğiz arkadaşlar. Ve buradan karşı tarafa dikiyoruz. Evet. Karşı tarafa diktikten sonra arkadaşlar bakınız, biz buradan A kısmımızı da dikerek bakınız burada biraz ara boşluk bırakacağız. Neden? Çünkü biz e, paçalarımızın iç kısımlarını dikeceğimiz için burada tam uç kısma gelmeden arkadaşlar, bakın buraya gelmeden A kısımlarımızı, paçalarımızın iç kısımlarını da diktikten sonra pantolon paçalarımızın buradan sonrasında da A kısımlarımızı tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi bakın A kısmımızı yarım santim bırakıp bir santim bıraktık, diktik. Hep birlikte tekrar bu şekilde bizim fermuarımız oluştu. Şimdi son olarak bunu buraya getireceğiz. Bakınız tam fermuarımızın olduğu yere denk getireceğiz. Bundan sonra fermuarımızın üst spor dikişini çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi dikmeye başlıyoruz. Şimdi fermuarımızın son dikişini dikmeye başlıyoruz. Bunu üst taraftan değil arkadaşlar, alt kısmından başlarsak daha sağlıklı olur. Şimdi alt kısmımızdan başlıyoruz. Hani toplanma durumu olmaz. Evet. Bu şekilde fermuarımızı sonuna kadar dikiyoruz. Şimdi fermuarımızı diktik arkadaşlar. Bakın görüldüğü gibi çok muntazam, çok düzgün. A kısımlarımızda kesinlikle bir seferde diktik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi biz burada en son olarak arkadaşlar fermuarımızın buradaki patletini yapacağız. Şimdi bu patleti yapmak için de arkadaşlar bakın bu arka kısmımızdaki arka kısmımızdaki buradaki parçamızı keserek arkadaşlar bakınız Şimdi biz bu parçamızı ikiye katlayacağız arkadaşlar ve bu fermuarımızın yani alt kısmında patlet yeri olmuş olacak. Şimdi biz bunu yaparken de arkadaşlar bakınız bu şekilde uyarlamış olacağız. Bu şekilde kalacak. Bunun için de biz bu taraftan yine aynı şekilde fermuarımızın tek tarafının olduğu tarafa bunu alacağız arkadaşlar. Ve buradan dikişimizi dikerek en sonunda da overlock temizliklerimizi yapmış olacağız. Şimdi dikimini yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Dikişimizi dikiyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, patletimizi de buraya diktik. Fermuarımızı da tekrar çekiyoruz. Ve şahane bir fermuar çalışmamız olmuş oldu. Son olarak açıyorum. Gördüğünüz gibi işte bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde de e, cep çalışması nasıl yapılır? Erkek pantolon cebi, bunu anlatacağım. İyi akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.